Merhaba dostlar, nasılsınız? Çok zaman zaten video çıkmadı ve bugünkü videoda sizleri arılar dünyasına bir yolculuk yapacağız ve balın nasıl soframıza geldiğini adım adım öğreneceğiz. Böyle bir bilgilere sahip oldum ve onu sizinle paylaşmak istedim. Bal hasadına başlamadan önce arıları nazikçe kovanlardan uzaklaştırmamız gerekiyor. Arıcılar bu aşamada özel duman tütsüleri kullanır. Tütsü arıları sakinleştirir ve onları kovandan geçici olarak uzaklaşmasını sağlar. Böylece bu hem arılar için hem de arıcılar için de güvenli bir çalışma ortamı oluşturur. Ve şimdi de arılara bakacağız. Ve burada da şimdi bal nasıl toplanıyor onlara bakacağız. Ve bize arı topladığı arılara bakacağız. Bunlar da biraz değişik oluyor. Ben mesela hayatımda bu bal üretici arıları ilk defa görüyorum.
Bal görüyor musun? Olduğu gibi bal. Bu da yavru. Şunlar çıkacak. Kapalı yavru. Bura bal. Tamam mı? Bura bir tüp.
Sonra bunları çıkarıyorsunuz ve oraya.
Bunlar yavru çıkacak. Kendi çıkacak. Ondan sonra şey olacak. Arı olacak. Daha anneye gelemedik.
Kraliçe mi?
Ne kraliçeyi.
<laughs>
Gördün mü anneyi?
Aa,
Anne iri, görüyor musun? Bunlar yumurtluyor.
evet.
Bunlar da çıkmış, çıkacak yani. Bak şuralar hep çık. Kraliçe bu. Görüyor musun poposu?
Bunlar rengi de ayrı.
Tabii.
Sonra da böyle ballar toplandıktan sonra böyle bir saklanıyor ve ondan sonra bu makineyle süzüyorlar bal. Önceden böyle açıyorlar. Çünkü gerçekten bu çok bir doğal bir şey ve arılar kendileri böyle kapatıyorlar. Çok ilginç. Ve bunları böyle süzmeye hazırlayıp sonra böyle bir makineye koyup ve sonra böyle çevirmek lazım. Ve bu halde böyle bal süzülüyor ve burada gerçekten çok yoğun ve doğal, çok güzel bir aroma hissettim ve gerçekten çok ilginç. Bugünkü bal hasadı maceramız da sonuna geliyor. Arıların ne kadar önemli bir rol oynadığını ve bal üretiminin ne kadar zahmetli bir süreç olduğunu bir kez daha gördük. Umarım bu deneyim sizler için da ilham verici olmuştur. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.